Değerli izleyenler, tarihler on üç Ocak iki bin on dokuzu gösterdiğinde Yalı Mahallesi yüz sekseninci Sokak, yani bugünkü adıyla Yalı İlköğretim Okulu, geçmişteki ismi ise yüzüncü Yıl İlköğretim Okulu'nun hemen sol tarafındaki sokak logarlardan dolayı tamamen tıkanmış ve bu okulun etrafındaki tüm sokaklarda sular altında kalmıştı. Aslında burada en dikkat çeken ayrıntılardan bir tanesi, vatandaşın söylediğine göre dönemin belediye yetkililerini aramış, bir sonuç alamamış ve yeniden bir sonuç alma çabasıyla Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve SASKİ'yi de arayarak onlardan da sonuç alamadığını kameralarımıza o dönemde yansıtmıştı.
Peki bu sokak arası neden tıkanmış, bilgin var mı abi?
Hiçbir bilgim yok. Zaten o su, buranın dolumu da bu sokaktan oldu. Kapıdan girdi içeriye su. Buranın haline bak ya.
Abi siz yetkililere neler söylemek istiyorsunuz?
Abim biz her şeyi telefondan söylüyoruz. Biz hiç kimse burası yok Sakarya Büyükşehir atıyor. Bilmem ne diyorlar. Biz anlayamadık. Belediye buraya atıyor. SASKİ belediye karışıyor diyor. Belediye şeye karışıyor diyor. Sakarya Büyükşehir'e. Vallahi ben anlayamadım bu işi ya. Şu evimin hali.
Değerli izleyenler, iddia o ki o dönemin yetkililerinde işte Karasu Belediyesi'ne ait atık su gider hatları kaçak olarak SASKİ hatlarına bağlanıp işte bu aşırı yağan yağmuru da kaldırmadığı dolayısıyla da o logarlar tıkanmış ve o üç sokak tamamen sular altında kaldığı iddia edilmişti. Tabi bu bir iddiadan sebep olabilir ama orada çalışan bir SASKİ personeli bunu ta o zaman itiraf niteliğinde bize bir açıklama yapmıştı. Bugün ortaya koyulan tabloda her ne garipse seçimler yaklaştıkça birileri birileri tarafından ortaya sürekli bir şeyler atılsa da bakın en dikkat çeken buradaki unsur son zamanlardaki hani o çok konuştuğumuz bisiklet yolları ve bisiklet yollarına konulan veya halk tabiriyle çakılan dubalar var ya, geçmiş tarihlerde de nasıl o dubalardan da Karasu'nun birçok noktasına çakıldığı da arşivlerimizden ortaya çıktı.
Bugün Karasu'nun birçok noktasındaki değişiklikleri her fırsatta bizler yayınlarımıza dile getirirken aslında geçmişteki tüm olumsuzlukları da biz bir bir yayınlayarak bunu yetkililere duyurmaya çalışmıştık. Tıpkı bugün Karasu T V olarak nasıl güzellikleri paylaşıyorsak o tarihlerde de değerli izleyenler tüm olumsuzlukları bir bir bizler ekrana döktük. Tabii şimdi birileri aynen şunu söyleyebilir. Siz sürekli Karasu'nun güzelliklerini paylaşıyorsunuz da niye kötülükleri hiç paylaşmıyorsunuz diye. Oraya da kısaca bir açıklamak gerekirse değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz ki bir afet yaşanmış. Karasu'nun neredeyse dört bir tarafı bu afetten etkilenmişti. Hatta çatılar uçmuş ve şehrin en merkezindeki ağaçlar bile devrilmişti. İşin en ilginç tarafı nedir biliyor musunuz değerli izleyenler? Sahada sadece gazeteci olarak bu olayın, yani afetin ilk saatlerinde Karasu'nun dört bir yanından tüm olumsuzlukları tek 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 yayınlara hem canlı hem de çekimlerimizde yansıtmıştık. Keza bunları görenler sonradan sahaya düşse de bizim ayaklarımız ıslak, onların da ayakları kuruydu.
Sizlere bakın bakın nasıl geldiğini görün buradan. Şimdi al işte abi kaç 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 al kaç kaç
Bir önceki dakikalarda söylemiştik ya, birileri kendilerine kurumlar üzerinden alan açma çabasında olurken aslında ortaya koyulacak en ciddi tablolardan bir tanesini bizler geçmişe dönük bir aktaralım mı?
kaç.
Bakın sadece ve sadece beş yılda, hadi beş yılı da bırakın dört yılda Karasu'da neler olmuş ve hangi kişilerin sorumluluğu altındaki olan yerlerde bu sel felaketleri, afetler yaşanmış. Bakınız ki tarihler otuz Eylül iki bin on beşi gösterdiğinde Darıçayırı Mahallesi tamamen sular altında kalmış. Yine biz Karasu T V olarak bunu ortaya koymuştuk. Bundan sadece bir yıl sonra ne olmuş biliyor musunuz değerli izleyenler? bir Ekim iki bin on beşi gösterdiğinde tarihler yine aynı manzara olmuş ve Darıçayırı bir kez daha sular altında kalmış. Tarihler değerli izleyenler, bakınız daha bitmedi. Tarihler on yedi Temmuz iki bin yirmi üç, daha yeni tarihe baktığımızda yine aynı yer sular altında kalmış ve oranın ilk o sel gelme dakikalarında değerli izleyenler, bizler yine Karasu T V olarak üzerimize düşeni yapmış ve yetkililere daha sel Darıçayırı'nın merkezine gelmeden haberi vermiştik ki sel geliyor diye. Genel olarak tablo ortada ve bugün yaşadığımız seller, afetler ve hatta ülkenin birçok noktasındaki işte bu seli bırakın depremler vesaire filan, bunun üzerinden siyaset algısı yürütülmeye çalışanlar aslında buradaki en temel soru nedir biliyor musunuz değerli izleyenler? Vicdan muhasebesi gerçekten de. Eğer bir kişi kendi ilçesinde yıkılan bir ağaçı bunu siyaset malzemesi olarak kullanıyorsa zaten bir sıfır yenik olarak kendini ortaya atmış demektir. Keza kurumların kendi içindeki bırakın sorumluluk alanının olduğu yerdeki her zaman bu başımıza gelebilecek şeylerden bir tanesi. Aslında o kadar çok detay var ki zaman zaman belli periyotlarda biz bunları sizlere paylaşacağız. Bakın dün yapılan işlemler bugün baktığımız zaman dün de yollara duba çakılıyordu ve bugün de daha nizami olarak duba çakılıyor. Dün yollarımız çok kötüydü. Belki de bugün çok daha onun artı katmanlarına çıktığımızda bile belki de bizler çok seviniyoruz ama birileri nedense bunlardan rahatsız oluyor.
Genel olarak şunu söyleyelim. Ortaya koyulan tablo bu ve bugün insanlar neler söylüyorlar?
Vallahi bu da belediye gibi ben hayatta belediye görmedim. Birdenbire bu ne yaptı bu adam? Karasu'nun çevresini değiştirdi adam. Nasıl oluyor bu? Böyle bir belediye ben görmedim bu yaşa kadar. Tamam çalışıyorlar, yapıyorlar ama bu birdenbire Karasu'yu ne şekle soktu? Trafik değişiyor. Yani
Hemen bir adım yan tarafımıza yeni bir yola kavuştu. Hemen sol tarafımızda yeni bir park var.
evet, evet, evet.
Ee, gerçekten güzel çalışmalar.
Ama güzel olacak bence. Çok güzel olacak.
Peki buradan belediye başkanına bir mesajınız var mı?
Belediye başkanına çok teşekkür ederim.
Amca bu çalışmalar hakkında neler düşünüyorsun?
Çok çok güzel. Çok güzel de işte her gerçi her zaman da olmuyor yani.
Bu çalışmalar bir daha ömrü billah görmez bu Karasu. Böyle çalışma bir daha yok. Olmaz bile. Çalışmalar güzel.
Amca, amca siz ne düşünüyorsunuz bu çalışmalarla ilgili?
Güzel, çalışmalar güzel, her şey güzel, her şey yolunda gidiyor. Allah'a şükürler olsun. Böyle bir başkan yakaladı Karasu. Tamam.
Evet, şimdi hani diyorlar ya e, bilerek böyle konuşuyorlar diye. İşte aslında halkın kendisini fikrini bizzat böyle çevredekilere soruyoruz. Kendileri yansıtıyorlar. Gelişmelerle tekrar biliyorum.
Yalan değil yani. Biz doğruyu konuşuyoruz. Doğrudan yanayız yani. Çalışan başkan lazımdı bize. Onu da yakaladık. Çalışsın.
Kısa sürede dünü unutup bugünü belki kendimizce yargılayabiliriz ama aslında insanların neler söylediği veya insanların ortaya koymuş olduğu tablo aslında en gerçekçi, net olarak ortada.